Hepinize selam arkadaşlar, ben yine Ömer. Aynı gibi kaldığımız yerde Slendrina Is oyunu oynayacağız. Bugün Slendrina ikinci bölümü, Slendrina Is Sayar ikinci bölümü çekiyoruz. Kusura bakmayın, hapşırdım. Erkan Kaya, kusura bakma. Kanka. Ne alakalı? Neyse, şimdi başlayalım. Kolay oynamıştık. Normal olacak. Yükleniyor. Ben size söyleyeyim, daha güzel bir Slendrina. Evet, Slenderman mı, Slendrina mı nedir bilmiyorum. Biliyor musunuz arkadaşlar, siz yoktayken yine gittim Slenderman videolarını çekmeye başladım. Short videolarını. O fotoğrafları alıyorum, short TikTok'ta yapıyorum. Sonra TikTok'ta, sonra YouTube'a paylaşıyorum. Lan sen de kalır be. Selam kapıya. Ben kapıya laf soktum. Oğlum ne burası, bok bir yere, bok yoluna düştük lan. <laughs> Şaka lan, her yere ezberlemişim ben. Burası ait oluyor. Ödümü koparttı, sen ne alaka çıktın Slendrina? Ananı, sen nereye geldin örümcek kardeş? Kapıyı nasıl açmış oradan? Lan örümcekler kapıyı nasıl açar? Normal önce kapıyı açmaz. Gel bana kaçayım. Bir yemek kılıçayım, bu önceyi kovayım yanında daha iyi olur. Biliyor musun arkadaşlar? Yazı ben kendi okuldaki arkadaşım da telefon numarasını aldım, onunla konuştuk, sohbet ettik. Şimdi boku yemeden yukarı çıkalım. Bu benim büyük davut oldu lan, bundan koyayım. Ver bunu. Şimdi o piç bok ne? Bu piç örümcek nerede? Bakalım. Ne yapıyormuş piçim? Sen inan, sen ne alaka çıktın? Orospu çocuğum seni. Sana bir çakarım. Ne oldu lan? Hadi götün yiyorsa çak hadi. Ölürsün elimde. Lan bir tane de öcü sesi geliyor. Bu da değil. Allah Allah. Bir ses geldi, bu da değil.
Kafayı sığıtacağım. Burası. Bakalım gizli bir odalar var mı? Oyun bir bok görmüyoruz ki, karanlık. Şimdi gidelim iki tane anahtar bulalım. O kapıları da açalım. Bakalım kapıda ne var? İnşallah güzel anahtar çıkar. <laughs> Boş çıktı. Oyun bu şato mu saray mı? Şatoya benzeyen bir eve gelmişik. Benim hayatımda böyle bir ev olmadı zaten. Şaka yapıyorum, öyle bir şey. İnsan, ben şatoyu ne yapayım? Şatoda yaşasak yalnız kalırsınız. Yalnız değil. Şato zordur yaşamak. Kapıları kapatabiliyoruz. Çekmeceleri kapatamıyoruz. İki tane anahtar bulduk. Orada mavi anahtar ama o kapıyı açalım. Mavi. Mavi anahtar istiyor. Yalnız da cuma günleri de karne alacakmışık.
Yavaş çocuk oyunu ile.
Yerde mavi anahtar. Ulan annesi Angela'ya ne yapmışlar? Zincire bırak. Büyük anne. Babaanne ne yapmışlar? Zincirlemişler. Lan siz bu kadına ne istiyorsunuz? Allahsızlar. Bunun kabuğundan bundan da çıktı amına koy. Lan belki bir gücü vardır. Bu incileri kırabiliyorsa şimdi belki kafamızda da kırar. <laughs> Kuşlar, şimdi kuşlar gelir şimdi ne küfür yok, küfür yok. Kuşlar gelir şimdi biz. Kuşlar gelecek sonra bir tane kuş olsa kuşu serbest bıraksa kuş bize saldırır sonra. Şaka yapıyorum. <laughs> Kitaplık. Kitaplığa gitmemiz lazım. Şimdi yoktu alacağız. Gezelim.
Ödümü koparttı, senden de çıktın amına koyayım. İşte demedim, Slendrina'ya dedim. Allahu Ekber. Sikinisin lan. Ben sana bir çakalım Osmanlı direkt geçirir. Götün yiyorsa vuramazsın. Bir tane arkama gelmesin bu orospu çocuğu. Bir ses geldi kendisi burada diye amına koyayım. Önce sesi geldi burada diye mal. Aç şurayı. Çekin lan. Ver bunu. Çakar önce akıllı olan. Ölürsün. Yok gidemezler. Gelirse sikeriz. Aç kapıyı dayı. Bu kadar normalde iki tane yatak yok. Halılar. Kelime yiyeceğiz. Buradan atlayabiliyor muyuz? Yok, atlayamıyormuş yok oradan. Ya bu oyun galiba amına koyayım. İkisi bir. Siz ikisek ben niye eşek. Öldüm lan. Kaybettik oyunu. Bekleyin, sizi ikinci kere sikeceğim, bekleyin. Belki bırakamam çünkü için kusura bakmayın, başlıyoruz oyuna. Normal. Ne yapalım, ağzımıza kadar sıçtı amına koyayım.
He bekleyeyim. Gittiğim için kusura bakmayın. Sikeyim bunu amına koy. Seni sikeceğim, bekle. Bekle bekle. Gittiğim için kusura bakmayın, ne yapalım. Ulan bu örümcek beni iki kez sikiyor. Ben onu bitiremiyorum. Nakak amına koyayım. Kalktık. Ver bunu. Kır. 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 Açık kapı lan. Bir şey yok. Burada yol düz, düz atıl. Aç kapıyı. Eyvallah daha iyi kapıyı açmışsınız. Vay pusu kurmuş önceye bak. Önce kaçmış gizlice. O ben fark etmedim mal. Anahtar bulmaya gideceğiz. Zaten bok çıktı. Boş zaten. Şimdi aç bu kapıyı. Düz gidiyoruz. Ne yapalım arkadaşlar? Ben o kadar oyunu bitirme. Ben o kadar sizi beklettim. 2 dakikaya. 3 dakika beklettim sizi, ne yapalım? Biraz orada bitirmeye çalışıyordum. Şimdi üçüncüsüne yeneceğim bunları. Evet. İntikamı beklesin onlar. İntikamını da alacağım. Kafamı şişirmeyeyim daha iyi. Başlarım sana da, sen de o kadar gelme başıma bela. Sen de başıma bela olma, seni öldürürüm elinde. Sen dina mısın? Nesin? Ulan. Ulan ben kiminizle uğraşayım? Ben örümcekle uğraşayım. Ben bir Slendrina'la uğraşayım. Ulan benim senin de ananı sikeceğim yani. Sen ne alaka geliyorsun? O gidiyor. Önce Slendrina'nın kocası. Onlar da eksik amına koyayım. Çık lan çabuk, hızlı ol. Az kaldı. Dayan, biz Türk korkmayız.
Hepiniz sıranızı sikeceğim, bekleyin. Kılıç var mı? Var. Siktim lan seni, siktim lan. Sikerim burada. Cehennemde kal lan. Ne oldu ben yere siktin? Ben seni en sona sikerim. Ben acımasız. Bunun bir set kere önceki burada değil. Sana başlayayım Slendrina. Kafayı seyirteceğim valla bunların yüzünden. Aç kapıyı. Bir tane anahtarı harcadın. Lan bu video gösteriyorum bana koyayım. Aç bunu. Ne yapıyorsun büyük anne? Seni niye ince bağlamışlar biliyorum. Siz seni köle kullanıyorlar değil. Neyse şimdi uğurlayalım seni. Büyük anne. Kendisi çıktı. Kılıcım yaşıyor. Aç kapıyı. Kitap diyor. Kitaplık dolabına. Sen de başımda çekin. Zaten başım bugün ağrıyor, sen de uğraşamam. Slendrina. Bir güzel bir Slenderman video, short videolarını yaptım. Fotoğraflarını biliyorum. Sonra TikTok'tan öğretiyorum. Size söyleyeyim. TikTok'ta videolar yapıyorum. Sonra da YouTube'a ekliyorum. Sonra da 13 bölüm var. 70'e kadar öğreteceğim. 1000 izleneceğiz.
Ya nasıl bana versin benim hocam var. Baba atlasın çabuk güzel bir şey var ben. Versin benim hocam.
Birisi kapıya eyvallamış. Biz açmadık, birisi açmış amına koyayım. Belki oyun bug'larıdır. Oyun bug'ı çok olur bazen. Bunu da kıralım. Kırdık. Ne alaka? Ben kapıyı açacaktım. Bu önüme niye çıktı amına koydum o. Neyse şimdi bir şey demeyelim. Aç bunu. Kilim.
Ona benim maymunum. Yat. Sana. Maymunumu yapacağım.
Ateş yanıyor. Bu ne daha ya amına koyayım? Ne bir bok geldik amına koyayım. Buradan gidelim şimdi daha iyi olur. Çakanın sonra akıllı olan. Sen de gel lan. Sana bir çakarım. Ölürsün sen. Senden korkacağım. Size de yapmadım arkadaşlar. Slendrina, Slenderman mı, Slendrina mı ne diye bilmiyorum. Kimin varsa burasının altından diyor. Piyano odasına gitmemiz gerekiyor. Piyano odasına gitmemiz gerekiyormuş. Ben biraz kestirmeden keseceğim. Başka bir yerden gideceğim. Burada belki bir kapı vardır. Bu her şeyi kapıyı açıyor. Biz açmıyoruz, kendileri açıyor kapıları da. Bak böyle bir şaka lan. Böyle bir sayede evde ne yapayım amına koyayım. Kırmızı yere geldik.
Bardak. Anne, içine ben yeni söyledim. Nasıl varmış.
Anne, içine
Akıllı ol sen de köpek oldu köpek. Hep karşıma çıkıyorsun sen de elimde zorla dayak istiyorsun. Gel lan seni de sikeyim. Size demedim. Slendrina mı ne dedim ya.
Tamam.
Şerif sana da. Buraya bir tane bir taş gibi bir şey lazım.
Anne çıkarttım ben. Anne.
Sürpriz. Ben geçeceğim ya, ben gidecektim. Orospu çocuğu ne alaka çıktı. Gördünüz mü lan? Şimdi ben bunu öldüreceğim, size demedim. Slendrina'ya. Pek kimseye demem böyle bunlarda.
Yiyeceğim ne?
Açın lan kapı. Açın kapı.
Nasıl çıkmaz değil mi?
Valla ağzımı konuşamayan hale geldi, kafamı hissettim bunda. Vurdum anahtarı koyardım. Ama neyse şimdi bunu biraz oynayalım. Vakitimizi geçirelim. Oğlum <laughs> oyun baklar oldu lan. Bakaydı lan bu. Sen alaka geldi. Seninle konuşmuyorduk sen de inanmışsın neyse. Oğlum bu kadar uzadı lan. <laughs> Gördünüz mü ya? Nasıl uzadı? Aşağı inelim neyse, başımızı oyalamayalım saat 8:03. Sandığımızı açalım, sonra o şey demiri alalım. Yere atalım. Yok. Taşın üstüne bırakacağız.
Özgür, benim bayramlarım da oradan mı? Niye yapıyor?
Tez yaptım. Sağa çalışalım. Güzel.
Yanlış yere gittik. Avrupa ve daha iyiydi. Ben geri zekalıyım lan. Avrupa nerede? Ben nerede amına koyayım. Şaka yaptım ama siz de inandınız bana. Şimdi öfkelendirecek beni bu kadar. Kapı açıldı. Kitabı götümüze yok yok. Kitabı alıp işine giden büyüğümüze uğraşalım. Slender'in kitabı sokalım. <laughs> Yani bu kadar manyak bir yapı amına koyayım. Gidelim. Slendrina'ya. Az kaldı canım. Oğlum az kaldı. Canım az kaldı ölecekti. Bunu ki azalttım direkt. Türkler azalttı. Sana verecek abi. Sikinin sinirli. Aldım kitap tavuğunu. Ruhunu. Attık yere. Ne öpüyor bu adam amına koyayım bunu. Size verdim. Adam kitabı öpüyor lan. Yanlış gördüm adam. Bu da yapıyor. Bir de atıyor yere. Diyor buradan kaç. Görevimiz diyor. Buradan hatta kaçmamız gerekiyor. Deprem oldu şimdi başımıza bu ev şato yakalanacak.
Aman gel, o kafa var. Ödüm koptu valla. Su altına kapattım. Yine o önceki de gelecek başımıza olacak. Kaçtım sizden önce. Oyunumuzu da kesti. Kapıyı bulduk. Kaçmak vakti. Öldüm lan. İyi ki orayı başlattın ya. İkinci senin kenarına alayım hele. Gel bakayım gel. Kapının su altının üstüne kapattım fazla çünkü benim peşimi takmadı. İkisi benim peşimi takmadı. Bu üçüncü de başımıza bela olacak. Uuu. Kaç tane örümcek var burada amına koyayım. Size demedim örümceklere dedim. Bu da eski. Bunlar da benim peşimde kovalıyorlar. Suratının üstüne kapatın. Ne yapıyorsunuz lan kapalılar? Kapaklar. Siz beni korkutuyorsunuz, ben sizi korkuttum artık. Kaçtık lan. Ne oldu Slendrina mısın nesin bilmiyordum. Slendrina ne oldu bak seni yendim yine. O kadar kaydederim seni yine 4 kere yendim. Dördüncü gün dördüncü kere seni yendim. Duman çıkıyor. Bunun içinde kömündü. T end son. Üçüncü bölüm kaldı tek kabus. D nokta F Over. Bu oyunu yapımcısı yazmış. Yapılan da.
Bekleyeyim. Beklettiğim için kusura bakmayın arkadaşlar, bir videomuz bu kadardı. Şimdi like atın, abone olun, bildirimler açın, bitiyor. Bize yardım edin. Hiç kimse bize dost olmak istemiyor. Hiç kimse benimle dost olmak istemiyor. Ne yapalım arkadaşlar? Lütfen benimle dost olun. Zaten abonemiz çok az, düşüyoruz. Hiç abonemiz böyle 300, abonemiz yalnız 300. Yalnız hiç kimse bana abone olmuyor. Bir abonemiz yükselmesini istiyoruz. Lütfen yükseltin. Şimdi biz kaçarak gidelim. Allah'a emanet olun. Hadi Allah'a emanet olun.